Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugün sizlerle birlikte uzun süredir çekmediğimiz, sizin de çok e, severek izlediğiniz bir videodayız. Neredeyiz arkadaşlar? Tabii ki gratisteyiz. En sevdiğiniz videolardan biri gratis videosu.
Makyaj alışverişi.
Evet, hazır mısın Derin? O zaman kanala e, like attıysak, videoya like attıysak pardon, videomuz başlasın.
Başlasın.
Aşkolar köşesinden hepinize merhabalar.
Merhabalar aşklarım. <laughs>
Evet Derincim, hazırsan hemen ilk beş ismi yazalım mı anneciğim?
Evet, ilk ismimiz Ayşe.
Evet, ilk ismimiz Ayşe arkadaşlar. İkinci ismimiz neydi Derin?
Ada.
İkinci ismimiz Ada. Üçüncü ismimiz Elif Naz. Evet. Dördüncü ismimiz Merve.
Aa.
Evet, güzel yaz.
Ay.
Merve. Beşinci ve son ismimiz Nisa Derincim, hızlı. Evet, videoları sonuna kadar izlemeyi ve kalp atmayı, ne kalbi ya, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Ama siz yorumlarda kalp atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum, hoşçakalın. Deroş evet girdi. Girer girmez ne yapacak? <laughs> Hemen bir gözlük deniyor arkadaşlar.
Ben her zaman istediğim gözlüğü deniyorum.
Ya çok mu istiyorsun?
Evet.
Ama hiç yakışmadı ya.
Çok seviyorum.
Uzaylı gibi oluyorsun. Tamam.
Biliyorum zaten bunlar sinek gözlüğü diye geçiyor.
Tamam, başka model yok mu? Şunu dene.
İyi ki gösterdim. Kurban olurum ben.
<laughs> Bakayım.
Ay.
Ver bakayım. Ama daha iyi oldu.
Alacağız mı?
Alalım mı?
Alalım.
Beğendin mi?
Evet. Çok beğendim.
Bunu mu beğendin, onu mu?
Bunu.
Ha?
Bu daha açık bir pembe. Bu daha güzel.
Evet. Gözlerinin güzelliği de ortaya çıktı bunda. İyi, hadi bunu alalım.
Yeah.
Çak.
Seni seviyorum.
Ne kadarmış? yüz lira. Galiba yüz lira herhalde onlar. Ama çocuk çocuk gözlükleri yüz lira diyor.
I love you and me.
Dur bakalım diğerleri ne kadarmış?
Bu çocuk gözlüğü.
Hayır. Bir saniye. Onlar da herhalde bilmiyorum. yüz lira herhalde.
Evet, yüz.
Şurada yazıyor mu fiyatı? Bunlar çocuk gözlüğü diye geçiyormuş zaten arkadaşlar. Evet.
Nereden başlayalım? Buradan başlayalım.
Bak tüm e, bak bunlarda bir alana bir bedava varmış. Bence çok uygun olabilir diye düşünürken fiyatlarını normal fiyat değil iki katına yapmışlar <laughs> arkadaşlar.
Tamam. Bak bu bu arka arkadaşlar bak bakın vücut losyonu alacaksanız bundan alın. Çok güzel.
Evet, bu güzel. Biz bunu beğeniyoruz.
Evet.
Ee, şunlar falan nasıl bilmiyorum. Emin olmadım. Olamadım. Şu tarafa bakalım mı önce? Bu taraftan başlayalım.
Çok iyi.
Bakalım Derin neler bulacak burada kendine.
Benim vardı galiba arkadaşlar.
Evet, burayı geçiyoruz. Fırça reyonuna kısmını geçiyoruz arkadaşlar.
Derincim, buralardan alacağım bir şeyler var mı? Ee, senin kullandığın duş jellerinden alabiliriz mesela. Gel yanıma. Hangisiydi? Hayır, o diğer büyük olanlar. Büyük olanlar? Hayır. Ondan mı? Tamam, hadi bir tane alalım bakalım ondan. Tamam, bir tane duş jeli aldı Derin kendine arkadaşlar.
Ay işte.
Bir şey olmaz. Devam et sen.
Ha, yerleştirelim.
Şuraya her seferinde ben
Ben şunu alacağım.
bakayım. Ama ya bunlardan çok lütfen ya.
Bunu alacağım.
Vallahi. Aa, bu simli falan mı? Çok değişik. İyi, hadi bir tane de bundan alalım arkadaşlar.
Alalım. Üç tane neye alalım?
Oo, üçten fazla diye düşünüyorum Derin.
Üçüncü olacak işte.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey söyleyeceğim. Hep Derin kendine alışveriş yapacak değil. Şimdi ben kendime alacağım biraz bir şeyler. Ee, şunu alacağım. <laughs> Bir tane kendime bu yüz temizleme şeyini alacağım arkadaşlar.
Tamam. O zaman ben de bunu alacağım.
Ee, bir tane de bu şampuandan alacağım kendime.
Evet, ikinci aldım.
Tamam. Ee, şöyle koyalım. Evet. Başka senin almak istediğin ne var?
Ben bir tane maske almayı hak ediyorum.
Ama korkuyorum cildine bir zarar verecek diye.
Hak ediyorum. Hak ediyorum.
Tamam al ama korkuyorum. Tamam, bu arabayı bana ver.
Arkadaşlar benim hiç denemediğim festivali alacağım.
Aa, yeni mi gelmiş bunlar?
Evet.
Tamam, bir tane de böyle maske alıyoruz arkadaşlar.
Acaba
Hayır hayır, bunu alalım. Bu çok güzel. Benim de içmesinde. Bunda okeyiz bence. Bak Derin efendim.
arkadaşlar bir, bir gün şunu alacağım.
Hı.
yedi, iki adet göz maskesi, üç adet yüz maskesi, bir ayak maskesi, bir el maskesi.
yedi tane maske var içinde. Tamam. Bir dahaki sefere de ondan alalım, tamam mı?
Söz mü?
Söz alalım bir dahakine. Gel buraya bakalım.
Gidelim.
Aa, kolyeler var Derin, senin kolyenden.
Arkadaşlar bu, bu benim koptu, annem yeniden aldı.
Evet. Hadi devam et bakalım Deroş'um.
Bunlar çok hassas.
Ee, şunları kullanıyorum arkadaşlar. Ben de evde. Ee, ne diyor burada? yüz elli T L yerine yetmiş beş T L. Yo, her yerde zaten yetmiş beş T L arkadaşlar. Böyle indirim e, kampanyalarına hemen kanmayın. Ondan var bizim hayatım evde. Daha bitmedi. Bitince alalım. Arkadaşlar bakın, buraya da motivasyon mataraları gelmiş.
Benim e, mor pembe var.
Evet. Ee, burada biraz daha farklı bir renk de var ayrıca.
Ama o kötüymüş.
Başka bakmak istediğim bir şey var mı?
Yok. Arkadaşlar ben bir de deodorant alayım.
Onlar burada değil ki ama. Burada değil. Diğer tarafta Derincim, gel. Gel bakalım.
Hmm.
Derin, bu sefer bir şey bulamadın gibi sanki.
Yok ya. Çok şaşırdım.
Bulamadın. Çünkü artık her şeyden sıkıldığını düşünüyorum ben.
Deodorant.
Deodorant mı alacaksın? Tamam, hadi alalım bakalım. Deodorantlar burada. Hangisini alacaksın?
Ben şunu da çok seviyorum.
Evet, Rexona'lar çok güzel aslında. Onlardan alabilirsin. Hayır, sıkma sıkma. Burada sıkmak yok.
Tester yok mu?
Evet, bunu alalım. Bu siyah olan alalım. Bu siyah olan çok güzel.
Şunu da
Hangisi Derin? Burcundan olanı mı almak istiyorsun?
Bunu alacağım.
Hangisi? Tamam, bunu alacak. Bunu da ben alayım kendim o zaman.
Tamam.
Tamam, hadi koyalım bakalım sepete. Derincim, bir tane şöyle küçük bir el kremi alabiliriz aşkım.
Ben kendime bunu alacağım.
Ya onu da çok beğenmiyorum.
Çok güzel.
Elime hiç, hayır, eli güzel yapmıyor, nemlendirmiyor.
Ben kendime alacağım.
Ama ben bunu arabaya koymak için, böyle çantama falan atmak için alacağım aşkım. Ee,
Ben, o zaman ben kendime bundan alacağım. Benim bitti.
bak şundan alabilirsin. Bu güzel oluyor. Bundan alalım bir tane. Tamam mı?
Ama ben kendime şundan alacağım.
Tamam, ondan sonra alalım bebeğim. Tamam, hadi al o zaman. Evet, devam edelim.
Ay.
Gel böyle geçelim. Önden yürü sen.
Tamam.
Başka başka neler bakabileceğiz acaba?
Şuraya girmedik.
Aa, gitmedik mi oraya? Tamam, hemen bakalım.
Yarısına kadar
Hmm, tamam.
Evde
Evet arkadaşlar, bugün çok pahalı, e, çok pahalı diyorum.
Buradan sonrası başlıyor işte benim.
Bugün çok kalabalık arkadaşlar burası. Buradan Derin oje alacak mısın? Derin, bakar mısın şu ojenin güzelliğine? Çok güzel değil mi? Alalım mı?
Güzel değil mi?
Beğenmedin mi? Gerçi Derin hiç oje sürmüyor arkadaşlar. Sevmiyor. Çok binde bir sürüyor yani.
Evet. Ama çok tatlı bu.
O rengi benzer bende var anneciğim ama. Çok benzeri bende var ondan. Tamam, oje kullanmıyorsak o zaman anlamı bir anlamı yok bebeğim.
Tamam. Şimdi şöyle koyalım.
Tamam, bırak onu yerine. Aferin sana. Buradan ne alacağız? Acaba ne bulacak arkadaşlar Derin? Durun bakalım. Bulur o bir şeyler ya. İlla bulur bir şeyler diye düşünürken ben şurada bir şeyler buldum. Bunlar ne Derin? Ha, glitter. Toz glittermiş bunlar da. Yok, toza gerek yok arkadaşlar. Şundan Derinde var. Yine sizlerle birlikte almıştık. Bu ne? Çok güzel.
Ben size her gratis videosunda diyorum ki bu Magnum Birdland gibi kokuyor diyorum.
Gloss. Ya. Tamam, hadi alalım onu da.
Evet, ondan alacağım.
Gel böyle devam edelim. Sen önden yürü.
Bu arada çok güzel oldu.
Evet. <laughs> Böyle gidiyoruz şimdi. Buradan dönelim. Buradan alacağın...
Eyeliner mi bu?
Aa, evet.
Ben göz şeyi sandım.
Yok, bunlar eyeliner aşkım. Ama bunlar renkli eyeliner. Aa, bundan alabiliriz pembe eyeliner. Böyle gözün kenarına çok hafif, çok özel bazen yapabilirsin.
Pembe. Tamam.
Bazen videolarda falan.
Tamam.
Tamam, hadi bir tane de bundan alalım.
Tamam mıdır? Bence yeterli diye düşünüyorum Deroş'um.
Bence de.
Başka var mı almak istediğim şey? Bir tane kolonya alabilirsin kendine. Küçük mini kolonya.
Bir tane şunlardan alalım, lazım oluyor.
Ondan evde var da küçük bir kolonya alabilirsin.
Kaybolmuştu ya.
Bu kolonya mı? Ay, evet kolonya.
Evet ama bak ben şurada bir tane kolonya
Hadi sen onu al da gel bakalım. Orada bir şeyler bulmuş arkadaşlar. Kendim. Bunlar vücut spreyleri küçük. Böyle vücut spreyi. Çantanıza falan atmalık çok güzel oluyor bunlar.
kolonya okumadım hiç.
Bakayım. Kolonya evet. Ama bunun şişesindense bu daha güzel.
Bir tane bunu alalım, kayboldu.
Var var.
Hı.
Ha, sen boş şişe istiyorsun.
Evet.
Tamam alalım o zaman. Bir tane.
Sen ne diyorsun ki, ne anladın?
Bu. Yani ben buna kolonya dolduralım diyorsun, anladım da başka yedek evde dursun.
Hayır.
Bence bu şişedense bu şişe daha elimizde daha güzel. Kolonya.
Bunun kokusu
O çok kaba. Bunu çantamıza koyabiliriz.
kokusu çok güzel.
Ya. Tamam istiyorsan. Yok ya, beğenmedim. Çok tatlımsı.
Çok güzel.
Bence ben şunu alacağım arkadaşlar.
Evet tamam, senin dediğin olsun.
Şunu alacağım.
Sen dedin.
Mandalina olanını alacağım.
Mandalina mı?
Tamam. Bence bu kadarlık yeter diye düşünüyorum gratis alışverişimiz.
Bence de. Ama çok güzel gözüküyor sepet.
Bak buradaki kremler. Aa bak bunu alabiliriz. Krem bunu alalım bence.
Ama buna pembe alalım.
Tamam hadi onu alalım. Krem onu alalım. Bir tane de onu alalım yedek. Bir de şöyle bir şey hadi ben sana almak istiyorum. Şöyle D harfi.
Ya.
Anahtarlık alayım mı?
Al.
Tamam geç böyle. Bunu koymuyorum sepete, düşmesin çünkü taşları. Evet arkadaşlar, bir gratis videomuzun da sonuna geldik değil mi? Videoyu beğendiyseniz sonuna kadar izlemeyi ve videoyu hemen şu anda durdurup like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilsek şöyle bir tıkla abone olabiliriz. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik.
Hoş. Hoşça kalın.